Evet, Aşure Günü ile ilgili neler söylemek istersiniz? Önce sizden başlayalım.
Aşure Günü hepimizin Türk İslam alemine öncelikle hayırlar getirsin diyorum ben. Bizim için önemli bir gün. Hem birlik beraberliğimizin pekiştiği, insanların dostane olarak birbirleriyle yardımlaştığı böyle bir gün. Hepimiz için gerçekten mutlu ve huzurlu bir gün. Biz İYİ Parti Yenimahalle İlçe olarak 2 gündür bu iş üzerine gerçekten çok yoğunlaştık. Herkesin karınca kaderince burada emeği var. Karınca kaderince hakkı var. Benim de tuzum olsun diyen binlerce insanın da emeği var gerçekten. Biz bu emekleri birleştirdik. Sevgiyi koyduk ortaya, sevgimizi koyduk. Bizim için önemli olan değerleri de içine kattık ve dedik ki Türk milleti gerçekten çok önemli vuslatlara sahip, çok önemli karakterlere sahip. Bu karakterlerin hepsi bizim bu aşuremizin içinde de mevcut. İyilik her zaman iyiliktir. Biz iyilikten yana, zaten adımız da İYİ Parti bizim. İyilikten yana, dostluktan yana, birleşmekten yana, huzur ve mutlu içinde bir Türkiye istiyoruz. Tek isteğimiz bu. Tüm Türk milletinin haktan, hukuktan, adaletten nasibini aldığı, insanların ayırt edilmediği, ülkenin ikilemler yaşatılmadığı, yaşamadığı, hukukun ve adaletin tecelli ettiği bir ülke istiyoruz. Özgürlük istiyoruz. Konuşanın başına vurulmamasını istiyoruz. Konuşanlara, haklı yere konuşanların hapishanelerde çürümemesini istiyoruz. Özgürce yaşamak, özgürce fikirlerimizi dile getirmek istiyoruz. Ben bir eğitimci olarak özellikle gençliğin bu şekilde yetişmesinden yanayım. Yani ortada eğer bir gençlik varsa, gençlik bu cumhuriyete de sahip çıkacaksa bu hususları da mutlaka gençliğe aşılamak, gençliğe öğretmek zorundayız. Ne mutlu Türk'üm diyorum ve tekrar herkese çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Özellikle her konuda zaten destekçimiz Sayın İl Başkanımız. Kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. TV6'ya da çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.